Belki katılımcılarımız fark etmiştir. Rukiye Hanım hattan düştü. Programdan ayrılmak zorunda kaldı. Bunun da nedeni kendisi de belirtmişti. Tanklar saldırıyor diye elektrik hatlarını, elektrik direklerini vurmuş tanklar bulunduğu bölgede. İnternet bağlantısı kesildiği için maalesef yayınımızdan ayrılmak zorunda kaldı. Düştü hattan. O bölgede ciddi bir saldırı söz konusu. Tanklar girmiş ifade ettiğine göre halk da daha iç bölgelere doğru bölgeden hicret etmeye başlamışlar. Allah Rukiye Hanım'a ve o bölgedeki Gazze'deki Müslüman kardeşlerimize yardım etsin.
Amin.
Ben sizin konuşmalarınızda Mescid-i Aksa'nın etrafındaki gayrimenkullerin sahipliklerinden bahsettiniz. Katılımcılarımızdan bir tanesinin bir sorusu var. Tabii sosyal medyada bu anlamda kafa karıştırıcı bir takım mesajlar da geliyor. Ben onu da size aktarmış olayım. İşte Yahudiler tarafından sosyal medyada iletilen bir haberde işte 40'lı yıllarda o bölgeler Yahudilere aitti. Sonradan işte mülkiyeti Müslümanlara geçti. Bunlar Yahudiler şimdi geri almaya çalışıyor gibi bir takım haberlere rastlamış arkadaşlarımız. Sizin görüşünüzü istiyorlar bu konuda.
Tabii şimdi mesela Şeyh Cerrah Mahallesi'nin meselesi vardır. Aslında o bölgede Yahudilere ait evler vardı. Fakat o mahalledeki problemde olan arsanın yalnız %20'si Yahudilere ait idi. 1920'lerde orada Yahudi birkaç aile vardı. Fakat %80 bizim ailemizin Hicazi ailesinin arazileriydi. Biz Türkiye'den de bizim bir amcamız 1978 yılından öldüğüne kadar, yani 8 seneye kadar mahkemelerdeydi ve Türkiye'den tapulara gereken tapuları da getirdi Türkiye'den. Fakat İsrail mahkemesi bu tapuları reddetti. Yahudilerin bahanelerini kabul etti ve şimdi bütün o bölgeyi almak istiyorlar. Fakat Şeyh Cerrah yani Filistin'in bir örneğidir. Şimdi o Yahudilere ait olan, yani 1920'lerde Yahudilere ait evlerde kim oturdu? Hayfa, Yafa ve 1948 yılında İsrail Filistin'in %78'ini işgal ettiğinde oradaki yaşayan Filistinleri köylerinden atıp Kudüs'e geldiler. Bu mültecileri o zaman Ürdün hükümeti yönetiyordu. Tabii İngilizlerle birlikte gelip ve onları Yahudilerin evlerinde yerleştirdi. Biz geldik Yahudilere dedik, bakın sizin evlerinizi istiyorsanız alın. Fakat Hayfa'dan, Yafa'dan, Safat'tan, Akka'dan bizi çıkartınız evlerimizden. Verin evlerimizi, alın evlerinizi. Hayır diyorlar, güçle aldık, savaşla aldık. Bizim yasamızda güçle ne aldıysak bu bizimdir. Belki bir yana haklıdırlar. Güçle alınan ancak güçle geri alınır. Yani haklıdırlar. Bazen biz kendimizden utanıyoruz. Diyoruz ki ya Allah, Müslümanların sayısı 2 milyara yaklaşıyor. Bir avuç 12 milyon İsrailli tarafından istediklerini yapıyorlar. Bizim emlaklarımızı, yani Golan Tepelerini işgal ettiler, aldılar. Lübnan'ın bir kısmını aldılar. Ve yani şimdi Arap ülkelerine de sinsizce giriyorlar. Suudi Arabistanlılarla normallaşma yapıyorlar. Arap Emirlikleriyle normallaşma yaptılar. Faslılarla, Mısır'la yavaş yavaş bütün İslam alemini yutmaya çalışırken ya bizim akıllarımız nerede? Ne zamana kadar böyle sabredeceğiz? Yani bir bakıyoruz biz beklerken haydi konuşalım, haydi görüşelim onlarla, haydi barışçı olalım onlarla, güzel yüzlü görünelim Avrupalılar tarafından. Biz kendi dinimizi unuttuk, bizim ilkelerimizi unuttuk. Ya ne demek? Ya onlar bizim topraklarımızı aldıklarında gülerek mi onlarla oturup muhabbet ederek mi, yoksa barış gücünü mü oluşturalım? Ne demek barış gücü? Salahuddin Eyyubi barış gücü oluşturmadı. Gitti Türkiye'ye, Türkiye'den yiğitleri alarak ondan sonra Mısır'a gitti. Oradaki kuklaları indirerek Mısır'daki orduyu onun ordusuna kattı ve yavaş yavaş İslam dünyasındaki bütün yiğitleri toplayarak Haçlılara geldi ve onların burnunu kırdı. Ve Filistin'i ve Mescid-i Aksa'yı kurtardı. Yani biz bunu istiyoruz.
Biz bunu istiyoruz ve inşallah buna varacağız. Tabii İsrail vuruyor. Hamdolsun bizimkiler de vuruyor. Tabii onların gücü biz, yani bizim gücümüze şey yaparsanız biz bir, onlar bin. Buna rağmen biz hamdolsun yani onlara böyle şeyde eğilmeyeceğiz. Elimizden geleni yapacağız. 1000 tokat yemeye hazırız. Bir tokat yedireceğiz. İslam aleminde liderler halklarını İsrail'den ve Avrupa İsrail'den korkuyorsa ve Amerika'daki İsrail lobiler tarafından korkuyorlarsa hamdolsun sizin Kudüs'te bıraktığınız evlatlarınız, Osmanlı'nın torunları ve Müslümanların torunları bunu kabul etmeyecek.
İnşallah.
Biz onlardan korkmuyoruz.
İnşallah. İnşallah.
Vallahi billahi.
İnşallah.
Yani siz onlarla yaşamış olsaydınız, onların korkaklarını görürseniz, gerçek bir irade olursa, bazen bizim liderlerimiz biz Müslümanız diyorlar. Biz ibadetimi yapıyoruz, biz Müslümanız falan. Müslüman olursan Amerika'yı düşünmeden önce Amerika'nın veya Avrupa'nın tepkisinden korkmadan önce Allah'tan kork. Yani Allah'tan korkarsan Allah sana yolu gösterir. Vallahi billahi. Bilmiyorum, sanki melekler savaşıyorlardı bizimle hem Mescid-i Aksa'yı savunurken. Hem de yani bakıyorsun bir avuç yüz yani ellerinde hiçbir silah olmayan gençler, 16 ile 21-22 yaşında gençler Mescid-i Aksa'yı savunurlar. Ellerinde silah yok. 2000 askere karşı 1-1,5 saatlik çatışma yönetiyorlardı. Yani çoğu yaralanmadan önce bu çatışma bitmezdi. Ben bakıyorum dışarıdan diyorum ya Allah, nereden bu güç geliyor, bu samimiyet geliyor, bu cesurluk geliyor bu gençlere. Yani 16 yaşındaki bir çocuğa ben dedim oğlum biraz şeyden yani mermilerden biraz uzaktan dur. Bana dedi yani bir güldüm, bir bilmiyorum ağlamak da istiyordum Mescid-i Aksa'da. Bana dedi amca, dedem bana dedi, dedem 16 yaşında bana dede, baba, amca sen git otur Allah için, biz canımızı vermeye geldik.